Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ariana Grande'den kaçacağız. Başlayalım.
Ariana Grande'den. Ben de Blacklist arkadaşlar.
Aha. Ben Roblox Feyza. Bugün Blacklisa yanımda. Ben Roblox Feyza. O zaman hadi başlayalım. Ne bekliyoruz?
Hadi başlıyoruz. Bakalım Ariana Grande'den kaçabilecek miyiz? Bu sesler de ne? Hemen girdik.
Ariana Grande'nin sesi.
Dışarıda Ariana Grande var. Açıyorlar kapıyı.
Ya ben hazır değilim.
Açıldı. Eyvah! Ariana Grande vuruyor.
Kaç.
Ah! Nereye kaçtın sen? Kapı kapandı. Ah!
Niye bu yumurtaya geçti?
Kapıyı kapattım. Neredesin?
Ha, gidiyorum.
Aa, bir sürü Ariana Grande var.
Ariana Grande beni öldürüyor. Öldüm.
Aa, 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 kafama vurma, kafama vurma. Neyse öleyim bari, yanına geleyim. Aa, aa. Nasıl bir şey ya bu?
Bunlar çok kötü.
Birlikte kıyafet giyelim. Burada kıyafet giyinme yeri var.
Wow. Bu kıyafetlere bayılıyorum. Roblox'lular.
En güzeli hangisi acaba?
En güzelini ben giyeceğim, bekle.
Tamam.
Yok, bu kötüymüş. Bu da kötü. Bu kötü. Çok güzel değil. Aa.
<gasps> Şu kırmızıya bayıldım. Sen ne giyeceksin?
Ben şurada çok şey bir şey gördüm ya. Şunu bayıldım ben. Ya ben bunu giyeceğim.
Aa, çok güzelmiş ya. Ben de bakayım birazcık. Siyah bir şey istiyorum aslında. Ama bilmiyorum ki siyah bir şey.
Ben çekme bir dakika altımı giymeden. Giyeyim bir dakika bir. Altımı niye giymiyorum?
Şöyle ben şunu giyeyim.
Altım Robux'luymuş.
Ne alaka ya? Üstünü giydiysen altını da giyersin. Çünkü şöyle yapacaksın. Buraya basmayacaksın. Direkt üstüne basıyorsun.
Hmm.
Çok güzel oldum. Çok güzel olduk, evet.
Nasıl? Ama bir dakika, şu daha güzelmiş.
Ben bir bakayım şurada. Şu siyahtan, şu siyahı bir denemek istiyorum. Güzel. Bence bu çok güzel oldu.
Neredesin?
Buradayım ama bu daha güzel.
Ben bunu giydim.
Bakayım. Aa evet. Hadi o zaman gidelim. Şimdi Ariana Grande'ye gününü gösterme zamanı.
Aa, yan tarafta da bir şeyler var.
Bu da ne?
Roket mi?
Alamıyorum neden?
Paralı galiba. Robux'lu. Robux ne ya? Robux.
Robux. O zaman o yüzden o yüzden almayalım.
<laughs> Hadi gelin. Hazır mısın?
Keşke burada saçlı olsaydı.
Burada Ariana Grande'nin fotoğrafı var.
Ariana Grande çok güzel.
Evet. Ama bu bu Ariana Grande'ler robot Ariana Grande ve şeyler kötü Ariana Grande'ler.
Hadi gel. Yoksa gerçekte iyi Ariana Grande.
Evet. Hazır mısın?
Gel.
Ha!
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, dikkatli. Aa! Geliyorum, bekle.
Bekleyemem.
Aa, aa. Öldürüyorlar beni ya. Heh.
Ben burada kendimi güven hissediyorum.
Geldim.
Sakın kapıyı açmayın. Bir da var orada.
Kaçalım. Ama ona gününü göstermeliyiz. Ama bıçağımız falan yok. Aa, Ariana Grande'ler yere girmişler. Aa, dövüyor. Bu arada Ariana Grande'ler garip garip şeyler söylüyor ya. Onlar Ariana Grande'nin şarkıları. Bazı şarkılarının şeyleri. Aa! Aa, çık oradan çabuk.
Ben de öldüm.
Ben kaçayım en iyisi. Aa, burada da var. Aa, kaç kaç kaç. Burada da var. Bu ne? Aa!
Ya of ya öldüm.
Bu burası neresi? Aa, öldüm. Neredesin? Giyiniyor musun?
Evet.
Ben de giyineyim bari.
Bu sefer farklı kıyafetler giyeceğim.
Bu Ariana Grande'ler nasıl bizi öldürebiliyor? Bu arada aşağıda gizli bir yer bulmuştum. Beni öldürdüler.
Bana bak ne giydim.
Aa, evet. Hadi inelim. Aşağıda gördüğüm gizli yere götüreceğim seni.
Hı hı.
Gidiyoruz. Hadi bakalım. Aşağı inelim.
Hadi.
Atlıyoruz o zaman.
Ben atladım.
Hadi seni o gizli yere götüreceğim. Beni takip et. Hadi Roblox Feyza.
Hızlı git. Arkamdan geleceğim bırakmışsa.
Tamam, hızlı gidiyorum. Hadi. Beni görüyorsun değil mi? Aa! Beni öldürdüler.
Uçuyorum.
Öldürdüler beni. Of. Neyse, geliyorum.
Ay çok garip sesler çıkıyor. <gasps> Burada. Dikkatli etmeliyim. Siz burada ne yapıyorsunuz? Neredesin? Neredesin? Hepsi peşimde.
O kişi sen misin? Ben de orada. <laughs>
İmdat. Eyvah sıkıştık.
Beni görür. Beni görürse öbür yerde.
Kafam uçtu vallahi. Bu nasıl bir şey ya? Bu Ariana Grande'ler nasıl koşuyor?
Ya, ya ben bilmiyorum.
Ay.
İyi yerde saklanmışım.
Evet, ben seni aramaya geliyorum. Bulamıyorum. Neredesin ya?
Sen de o yan tarafa girdin ya, öbür yan tarafındayım.
Zort. Hemen geliyorum o zaman. Ama bu Ariana Grande'ler yine beni yakalamaya çalışmasın da. Seslerden nerede olduklarını anlayabiliriz. Yakındalardır.
Hı hı.
Aa, eyvah. Tam önümde duruyor.
Benden yeri ses gelmiyor. Yok.
Dur orada, geliyorum. Eyvah, bu ne ya? Bir sürüler. Heh. Seni arıyorum. O diğer tarafındayım demiştin. E yoksun.
Oraya mı girdin?
Hayır.
Ya düz git.
Düz gidiyorum. Neresi? Aa, burada mısın?
Hayır. Şurası.
Orada mısın?
Aha.
Tamam, geliyorum. Kapılar kapanıp açılabiliyormuş.
Yanına çok iyi.
Aa, kapı açıldı.
Kapat kapıyı.
Tamam, kapatıyorum hemen. Kapatamadım, girdi. Girdi. <laughs> Girdi.
Kaç. Ne yapıyorsun sen? Bana gel.
Aa! <laughs> Aa! Nasıl bir şey ya bu? O ne lan? Yukarıda asılı kalmış.
Onu ben gördüm.
<laughs>
Ne yapacağız? Ee, kapı kapalı.
E, kapım kapalı. Ne yapacağız? Bu kapının düğmesi de yok. Yukarı da çıkamayız.
Burada kaldık.
<laughs> Ay.
Hadi asansöre binelim.
Hadi asansöre binelim.
Buradan gidebiliriz.
Asansör nerede ki asansör? Şurada Ariana Grande var, kaç.
Aa, işte gizli yer burası. Hadi girelim. Vay canına. Bu gizli yerde saklanabiliriz. Aa, tünel. Takip et beni. Birlikte tünelin içine doğru gidelim. Şu önümüzdeki kız da bizle birlikte geliyor. Luna'ymış ismi. Burası çok iyi. Buraya gelemez Ariana Grande'ler. Ay evet. Korkunçmuş biraz burası. Bu arada şu akan yeşil şeyler zehir mi? Eyvah. Korkmaya başladım.
Burada sen girmemişsin.
Ay şu gelen kız Ariana Grande sandım ya. Luna'ymış. Bizim gibi bir kızmış.
Ariana Grande'lerin elinde bıçak var.
<laughs> Evet. Ariana Grande'lerin elinde bıçak oluyor.
Bu kız da başka birisi çünkü.
Bıçak yok elinde ve bu kız tatlı bir kız. Ariana Grande'ye benzemiyor.
Evet.
Ariana Grande'lerin saçları hep at kuyruğu. Çünkü Ariana Grande saç at kuyruğunu yapıyor hep saçını.
Ya da ya da açık.
Evet. Hadi o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugün Ariana Grande'lerden kaçtık. Sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.